Hepinize selam dostlar. Emo Blox burada. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? Roblox'ta Squid Game oynuyoruz. Yanımızda arkadaşlar Türkler var. Türk takımıyla oynuyoruz. Kazanırım umarım arkadaşlar. Sona kadar gelebilirim. Sona kadar gelemezsem de bir mingla falan kadar gelmeye çalışırım yani. Atla buraya. Umarım biri bize düşürmez ya. Kırmızı ışıktayken biri kuma top falan. Arkadaşlar yaralandık, çocuk bizi tutuyor. Çocuğun bizi tutması iyi oldu, yoksa sona kadar gitmemiz çok zordu ya. Chat'e bakalım bir şeyler yazıyorlar mı? Chicago'da tuvalette falan şey yapacağız. Buluşacağız. Okey. Ne kadar kalmış, daha çok var ya. Kazanırız umarım kısa bir sürede. Lan. Ben bu adamla gitmem. Adamın boynuna baksanıza lan. Arkadaşlar. Vuruldum. Ah. Arkadaşlar ne kadar kalmış? 20 saniye falan kalmış.
Geçtik bu oyunu kazasız belasız şekilde. Şimdi Dalgona oynayacağız. İnşallah üçgen falan gelir ya. Bak şey gelmesin de. Mona Lisa. Bana bir kere Mona Lisa gelmişti. O çok kötü ya. Arkadaşlar gidiyoruz sıradaki oyuna. Ha, ne oldu? Neden bizi en başa attı? Arkadaşlar şimdi başladık tekrar. Az önce bug falan oldu. Front abi geldi, şimdi konuşuyor. Ne diyor? Oyuncular hoş geldiniz. Bugün burada belki bazılarımız hayatta, bu oyunda belki bazılarımız hayatta kalamayacak tarzında bir şey. Ben kalacağım ama belki yani. En az bir mingle'a kadar gelsek iyi yine de ya. Red light, green light. Açın lan kapıyı. İlk ben girdim. Oyunlar birazdan başlayacak. Bu arada ben kaç numarayım ya? Bakarız şimdi. Ben 182. Atla ya, biliyoruz. Kaç kere biz bu oyunları iki kez biz bu oyunu iki kez izledik ya. Arkadaşlar kazanacağız. Umarım kazanırız ya.
Benim bu yanımdaki adam şey dedi. İp atlama güncellemesi şimdi mi geldi tarzında bir şey dedi. İp atlama falan mı geldi acaba? Neyse, ip atlama varsa anlarız zaten sonra. Arkadaşlar şimdi ikinci oyunu oynayacağız. Bu sefer bug olmadı. Gardiyanlar gelecek, sıkmasınlar. Bunlar da ellerine bir silah aldı diye kendilerini havalı sanıyorlar, sıkıyorlar ikide bir. Kaç kişi kalmışız? İyi ya. Chat'e yazmışlar mı? Lobiye okey. Buraya giren kişi öldü ya. Az kişi kalmışız. 3, 6, 9, 12. Şu an 13 kişiyiz. Foto çekineceğiz. İttirmesinler de fotoğraf çekinirken o yeter. Şimdi dalgona oyununa doğru gidiyoruz. Saniye bitince dalgona oyununa götürecek bizi. İnşallah güzel bir şey gelir de elenmeyiz yani. Ben bir kere Mona Lisa gelmişti dediğim gibi. İnşallah tekrardan Mona Lisa falan gelmez yani. Mona Lisa gelmezse, gelirse yani çıkaramayız. Şemsiye gelse yani, şemsiye yine de iyi de. Mona Lisa zor ya. Aa, ne vuruyor ya? Ne geliyor? Bismillahirrahmanirrahim dedi. Kaçıyoruz. Yıldız. Nice. Okey. Eyvah. Bir kere daha yanlış yaparsam gidecek. Ama ben yanlış yapmayacağım. O yüzden şöyle yavaş.
Okey, yaptık, çıkardık. Yiyelim şöyle hemen. Çocuğa şöyle yapayım mı? Çocuğa ne gelmiş? Tek şu ikisi çıkaramadı. Buna Mona Lisa gelmiş. Oha. Baksanıza. Buna ne gelmiş? Çocuk gibi bir şey. İttirme oğlum. İttirme adamı. İttirmeyin lan. Ben kazanacağım. Adam şimdi bunu çıkardı. Mona Lisa'lı elendi. Mona Lisa gelen. Mona Lisa gelmiş. Tabii yani nasıl şey yapsın? 94 numaraymış bir de. Arkadaşlar ben burayı seçtim. Çatal alacağım buradan. Şu yatakların oraya saklanacağım. Biri gelirse şak şak. Arkadaşlar alıyoruz şimdi. Dayı bize çatalı verdi. Arkadaşlar beni bilirsiniz, ben çatalı çok iyi amaçlarda kullanacağım. Hemen bir gidelim şöyle. Burası iyi. Burada duralım. Ne olur ne olmaz çatal bir elimizde kalsın. Az kişiyiz zaten. Umarım bundan sonraki oyunda O'ya basarlar. Çünkü X'e basarlarsa çoğunluk saklambaç. Saklambaç bayağı zor. Adamlar orada savaşıyor, ben saklanıyorum. O sırada benim rahatlık. Ben de savaşıyormuş gibi şöyle hareketler falan yapayım. Boş durmayayım yani.
Bence beni burada kimse bulamaz. Ama yani bulurlarsa da siz anladınız. Acımam. Bir de 14 seviyeyim yani. Oyun bayağı bir güzel oynuyorum bile. Bir 10 saniye kala falan çıkacağım. Gelme. Yaklaşmayın. Acımam. Gel lan. Hadi. Bitti ya. Yiyelim şunu da. Şey diyor. Dostum Emo beni cehenneme yollayacaktın tarzında bir şey dedi. Ne olur X olmasın. Hayır, hayır, hayır. Eyvah. Şimdi biz naneyi yemedik mi? Naneyi yedik arkadaşlar. Biz bu tur büyük ihtimal gittik ya. Bir de canlandırma da yok. O da sıkıntı. Bir kişi içeride kaldı galiba. İnşallah kazanırız ya. Oyun saklambaç. Hiç saklambaçta kazanamadım. Ama inşallah yani bu tur kazanırız. 2 kişi mi kaldık sadece? 3 kişi mi kaldık? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Şu an sadece 5 kişi var. Sıkıntı ya. Ben de yere şöyle çatal spamlayayım. 6, 7. Haydi bakalım ne geliyor?
Kırmızı gelirse sıkıntı, az kişi var ya. Bu sefer mavi gelirse daha kolay olabilir ve kırmızı geldi ya. İnşallah yani tek kırmızı ben değilimdir. Bana bıçağı fişeklediler böyle. 4 tane saklanan var. Buluruz inşallah ya. Bir kişini bile yok edemezsek gidiyoruz biz yani. Şimdi mavi kıyafetlileri bulmam lazım. Neredesiniz lan? Bazıları bulmuş birilerini. Ya hiç kimse yok. Sesler buradan geliyor galiba. Daha şimdi burada birini halletmişler. Benim de en az bir kişiyi halletmem lazım. 2 tane saklanan kaldı. Hemen birini bulmam lazım acilen. Bir tane saklanan. Eyvah. Ne olur bulayım ya. Bulamazsam eğleneceğim.
Şuradan bir yukarı çıkayım. Umarım birileri vardır ya. Bir dakikadan az süre kaldı. Hızlı olmam lazım. Bulamadım galiba ya. 20 saniye. 15 saniye. Hayır. Elendim ya. Arkadaşlar, oyuncu 182 elendi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.